Ankara doğma büyüme olmama rağmen e, buraya geçen sene yerleştim ve e, direkt aşık oldum diyebilirim. Yani çünkü ekonomik, her ekonomik duruma hitap eden bir şehir. Yani şuradan şimdi ben bisikletle geldim evimden ve istediğim gibi oturacağım, denizime gireceğim, herhangi bir ücret ödemeden şezlonga veya başka bir şeye. Ama e, diğer şehirlerden bunu sağlamak çok zor açıkçası. Aynı zamanda sportif aktif aktivitelerden de bahsedecek olursak tenis mesela yine hiçbir ücret ödemeden sadece e, haftalık bir e, rezervasyonla tenisimizi oynayabiliyoruz, voleybolumuzu oynayabiliyoruz. İnşallah bunun e, sürdürülebilir olmasını e, temenni de ediyoruz tabii.